Bu değerli mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Aydın'ımızın ve Nazilli'mizin en güzel projelerinden biri olan borsa binamız, siz değerli üyelerimizin katkılarıyla ve çalışma arkadaşlarımızın emeğiyle olmuştur. Katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Nazilli ve ve borsa üyelerimize böyle bir hizmet binası kazandırdığımız için tüm ekip olarak büyük onur ve gurur duyuyoruz. Nazilli Ticaret Borsası binamızın yeni binamızı sizlerin destekleriyle ilçemize kazandırdık. Üyelerimizin bize olan desteği, güveni gücümüze güç kattı. Nazilli'mize her türlü yakışan binamız hayırlı olmasını diliyorum. Siz değerli üyelerimize bugün bir müjdeden bir, bir daha müjde vermek istiyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığımızda projelerimiz tahmin ettiğimizden daha hızlı ilerliyor. Yarın itibariyle kooperatiflerimizden dükkan almak isteyen üyelerimize ön talep formu almaya başlayacağız. Her üyemizin dükkan sahibi olmasını istiyoruz.
bir Ekim'de demokratik bir ortamda seçim gerçekleşecek. Siz değerli üyelerimizin desteği ve güveniyle projelerimizi gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Yeni dönemde ve hizmet binası gibi dev projelerimizi devam ettirmek için Nazilli'ye değer katmaya devam edeceğiz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum.
Bugün Nazilli'mizde ticaret borsamızın yeni hizmet binasının açılışı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu yapılan inşaatın bence iki tane kıymetli önemi var. Birincisi, kurumsallığını tamamlaması açısından fiziki gerçekleşmenin sağlanması mutlaka önemli taşımaktadır. bin dokuz yüz altmış altı yılında kurulmuş olan Nazilli Ticaret Borsamızın geçen sene temeli atılarak bu, bugün hizmete alacağımız hizmet binası bu anlamda fiziki gerçekleşmeyi sağlayarak ticaret borsamızın kurumsal yapılaşmasının en önemli faktörlerinden birisini gerçekleştirmiş bulunmaktadır. İkinci bir değer husus ise kamu binaları şüphesiz ki şehir imarında, mimarisinde anıt eserler olarak şehrin güzelleşmesi ve nitelik kazanması açısından önem taşımaktadır. Bugün gördüğümüz bu açılışını yapacağımız bina da, inşaat da, daha doğrusu bina da, hizmet binası da bu anlamda Nazilli'mize, kent mimarisine önemli bir katkıda bulunacaktır. Temennim diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızın da yeniden yapılanma süreci içerisinde bu e, önemi gözeterek Nazilli'mizin şehircilik bakımından da ileri seviyeye gelmeleri konusunda mesafe kat etmesidir. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu hizmet binamızın yapımında emeği geçen başta Ticaret Borsası Başkanımız, üyeleri e, ve bütün emeği geçenlere teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Nazilli'mize, Aydın'ımıza, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Bu kıymetli plaketi alırken bütün meclis üyelerim adına çok büyük emekleri geçti. Bütün arkadaşlarımızın idare ve hukuki süreçte bütün işlemlerin yürütülmesinde çok ciddi emekler verildi. Buranın e, satın alınmasında dahi çok büyük meseleler vardı. Onların çözümünde çok büyük katkı sundu meclis üyesi arkadaşlarımız. O meclis üyesi arkadaşlarımızı temsilen Soner Yelkovan Bey'i de bu plaketi, plaketi almak adına okul binalarımız, ticaret odasıyla başlayan güzel bir süreç vardı. Nuri Başkan'a da teşekkür ediyorum. İnşallah Nazilli'ye güzel bir valilik binası da yakışıyor. Allah onu da nasip eder. İnşallah onun açılışını da bütün Nazillilerle birlikte yaparız. Hayırlı olsun efendim.
Diyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alemin. Açılışını yapmak üzere toplandığımız Nazilli Ticaret Borsamızı başta ilçemize, ilimize ve bütün ülkemize hayırlı ve de uğurlu eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, burada gerçekleştirilecek bütün işleri senin rızana muvafık işlerden, işte bütün tüccarlarımızı, ticaretle uğraşan bütün ticaret erbabımızı bu müjdeye nail olan, rızana muvafık olan ahirete göçmüşlerimize de sen rahmet eyle Allah'ım. Vatanımız zaman sen fırsat verme Allah'ım. Tuzak kuranların tuzaklarını kendi başlarına geçir Allah'ım. Hayırların fetholması, şerlerin defolması için açılışını gerçekleştireceğimiz bu binamızın, ticaret borsası binamızın